Çünkü given that, seeing that ve now that ifadeleri, given that, seeing that ve now that, bunlar hocalarım, bunlar den dolayı ya da madem ki diye çevirmeniz lazım. Den dolayı ya da madem ki. Niye böyle söylüyorum hocam? Çünkü hocalarım bunu Ö S Y M şöyle yapmıştı. Bir bağlaç sorusuydu. Given that'le Given that'le because'u aynı anda şıklara vermişti. Dedi ki hangisi? İçin çünkü olarak ezberleyenler dedi ki because için çünkü hocam o zaman biz bunları birbirine eletiriz. Hayır hocam, eletemeyiz. Böyle bir ifademiz yok. Birisi den dolayı, birisi için çünkü anlamında kullandığımız ifade. Ö S Y M de eletmedi. E, iki kere böyle soru sordu. İki kere bir e, soru sordu ve ikisinde de birinden birini doğru cevap olarak verdi. Bunları asla birbirine eletmeyiz. Ba- bağlaç sorularında bazen birbirine elediğimiz durumlar var ama onlar bunlardan bir tanesi değil. Örnek verdiğiniz için kafalarda yanlış bir şey olmasın, yani yorum okuyan hocalarım için de yanlış bir şey olmasın diye açıklama gereği duydum. Mesela elediğimiz şeyler nedir? Den dolayı bağlaçlarıyla işte sonuç olarak anlamına gelen bağlaçlarımız, ikisi de kendisinden sonra sonuç aldıkları için, sonuç verdikleri için daha doğrusu kendilerinden sonra bir sonuç ifadesi getirdikleri için den dolayılarla işte mesela sonuç olarak ifadelerini eleriz hocam. Her bağlacı mesela iç, e, if grubundan da kendi içerisinde elediklerimiz vardı ama bu bunlar onlardan değil. Hani okuyanlardan da kafa karışıklığı olmasın diye şöyle bir belirtmek istedim. Tamam.